Final bölümü yayınlanalı tam 10 yıl oldu. Değeri ise ancak şimdilerde anlaşılmaya başlandı. The Office'in yan ürünü olarak ortaya çıkan bu diziye belki de rastlamışsınızdır ve muhtemelen izlememişsinizdir. Bu videoda ortalama altı reytinglerle her sezonunu mücadele içinde geçiren Parks and Recreation'ın hikayesini anlatacağım. Parks and Recreation, Pawnee isimli küçük bir kasabanın Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nü konu edinen The Office veya Modern Family tarzında mockumentary yani sahte belgesel tarzında çekilen bir sitcom. Olaylar müdür yardımcısı olarak çalışan Leslie Knope'un çevresinde anlatılıyor. Hedefi ilk kadın Amerikan başkanı olmak olan bu kadın inanılmaz hırslı ve işkolik biri. Bir gün evinin dibinde devasa bir çukur olduğu şikayetiyle Ann Perkins belediye meclisine geliyor ve Leslie'nin de Ann Perkins'e ben bu çukuru kapatıp park yapacağım sözünü vermesiyle dizi ilerliyor. Şimdi Parks and Recreation şöyle ortaya çıkıyor. Yıl artık 2005'lere gelmiş. Amerika'nın dev dizi üreticisi NBC bu değil. Bu. Seinfeld sonrası büyük dizisi Friends'in de final bölümüyle beraber artık sadece The Office'le ilerleyebiliyordu. Bu dönemde en büyük televizyon devi rolünden dördüncülüğe kadar düşmüşlerdi. Denedikleri dizilerin hiçbiri başarılı olmuyordu. Yöneticiler de şöyle bir toplantı yaptı. Bizim elimizde ne var? Office. O zaman ne yapabiliriz? Office. Böylece çareyi ellerindeki tek diziye yönelttiler ve bir spin-off yani Office'in geçtiği evrende geçen bir yan ürün yapalım dediler. Çalışmalara başladılar ama nasıl bağlarız sorusu içlerini yemeye başladı. Office'te Toby'yi canlandıran kişi şöyle bir fikir ortaya attı. Dunder Mifflin'deki bir fotokopi makinesi bozulsun ve tamire yollansın. Sonra bu tamir edilen ürün yanlışlıkla Pawnee'deki Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne yollansın diyor. Onu deniyorlar, bunu deniyorlar, en sonunda pes ediyorlar. Biz bu diziyi Office'ten bağımsız bir evrende geçireceğiz diyorlar. Ama çok büyük bir hata yapıyorlar. Dizinin her tanıtımında Office'in yapımcılarından deyip adını geçiriyorlar. Bu da izleyicide demek ki bu bizim diziye benzer bir şey gibisinden algı uyandırıyor. Tabii NBC bunun farkında ama o kadar emek verdikleri ve durduk yere batan dizileri onları öyle bir travmatize ediyor ki bunu yapmak zorunda hissediyorlar. Aynı zamanda yardımcı ekip de Office'e benzeme zorunluluğunu hissediyor. Böylece Parks and Recreation'ın ilk sezonu tam olarak Parks and Recreation, dizinin adı çok uzun, bundan sonra Parks diyeceğim. Özgün bir dizi değil, Office'in çakması gibi duruyor. Parks'a bayılan biri olarak söylüyorum, geri dönüp baktığımda ilk sezon gerçekten çok kötü. Her sahnesinde kendini Office'e benzetmeye çalışma kaygısını görebiliyorsunuz. En büyük eksik sevilecek karakter yoktu. Sitcomlarda eğer karakter oluşturuyorsanız denge sağlamanız gerekmektedir. Olumsuz bir özelliğinin karşısında bir olumlu özelliği olmalı ki karakteri sevin ve benimseyin. Örneğin How I Met Your Mother'da Barney Stinson çok çapkın bir karakter ama biz onu seviyoruz. Çünkü arkadaşları için her şeyi yapıyor. Friends'te Monica inanılmaz kontrolcü ve titiz. Ama biz onu neden seviyoruz? Çünkü iyi niyetli ve ekibi bir arada tutuyor. Parks'a dönersek Leslie Knope sadece işkolikti. Bu kadar. Çok bencil ve yapmacık duruyordu bu karakter. Geri kalanların da tek özellikleri Tom'un Hint olması, Jerry'nin zorbalığa uğraması, Ron'un soğuk olması. Başka da bir şey yok. Dizinin en büyük problemi de Andy Dwyer. Ann Perkins'in evini resmen işgal eden, onu düşünmeyen işsiz bir adam. Bildiğiniz kötü karakter gibi. Tüm bunların sonucunda da eleştirmenlerden deli gibi dayak yediler. Ofis hayranları istediklerini alamadı ve bu durumlarda reytinglere yansıdı. İlk sezonda bu şekilde bitti. Bu kadar yerden yere vurulduktan sonra kimse bu dizinin devam edebileceğini düşünmemişti. Ama NBC gerçekten çaresizdi. Yeni bir projeye adım atıp sıfırdan kadro belirleyip set kurup ekip kurup çekmektense Parks'a bir şans daha vermeyi tercih ettiler. Yapımcı ekip artık dersini almıştı. Parks and Recreation ofisin yan ürünü ya da çakması olmayacaktı. O yüzden hemen yapısal değişikliklere gittiler. Leslie çok daha eğlenceli ve zor durumda kalan bir karaktere evrildi ve insanlar için her şeyi yapabilecek iyi özelliğini kazandı. Ann Perkins soğuk ve tepkisizken artık kendini keşfetmeye çalışan ve hayatını düzene sokan iyi bir arkadaş oluyor. En büyük değişim de bahsettiğim Andy'ye geldi. Chris Pratt normalde sadece ilk sezonda yer alacak ve sonra diziden ayrılacaktı. Konuk oyuncuydu. Ama fark ettiler ki bu adamın gerçekten çok iyi doğaçlama ve komedi yeteneği var. O yüzden onu daha özgür bırakarak ana kadroya eklediler. Ha, bu özgür bırakmadan dolayı başına dert açmadı değil. Kim Kardashian'ın pornografik filmi çıktığı dönemde diziden çıkarılan şöyle bir şaka yapıyor.
Everyone loves a good comeback story, right? Seabiscuit, The Mighty Ducks, Robert Downey Jr., Rocky.
Who else?
Kim Kardashian.
Yes. Kim, well,
Well, in the video she gets cum on her back, I think.
Tabi sonrasında özür diliyor. Artık dizi o kadar orijinalleşti ki size ikinci sezonun ilk bölümünü özetleyeyim. Pawnee hayvanat bahçesinde iki penguen evlendiriliyor ve bu şeref Leslie'ye veriliyor. Leslie penguenleri evlendirdim, halkta sempati kazandım diyor. Sonra ortaya çıkıyor ki iki penguen de erkekmiş. Eşcinsel evliliğe karşı olan bu kasabada bir anda gündem oluyor ve yaptığı yanlış açıklamalar sonrası bu sefer de gay barlarda resmi asılıyor ve kahraman ilan ediliyor. İkinci sezon dizi için tam bir restorasyon sezonu. Bir karakter diziden çıkarılıyor ve yerlerine dizinin tüm dengesini değiştirecek iki ana karakter ekleniyor ve ikinci sezonda böylece bitiyor. Tabi sitcom demişken yan karakterlerden de bahsetmeden olmaz. Ron Swanson, park ve bahçelerin müdürü. Özel mülkiyeti savunan bir redneck şakası. Bir yerden sonra bu erkeklik gururu dizinin ana komedi malzemesi haline geliyor. Tom Haverford Leslie'nin asistanı. Green Card evliliğinde sıkışıp kalıyor. Parti adamı iken zamanla başka yollara sapıyor. Daha sayamadığım April, Donna, Jerry dizide çok iyi renk katıyorlar. Sitcomlarda sık sık görmüşsünüzdür. Kişi bir olay yaşar ve o yaşadığı olaydan ders çıkarır. Ama bir sonraki bölüme geçtiğinizde o karakter gelişiminden neredeyse hiçbir iz kalmamıştır. İşte bu olay Parks'ta yok. Sezonlar geçtikçe karakterler çok değişiyor. Aldıkları dersleri unutmuyorlar. Hayatları değişiyor. Ve bu da diziyi çok derinleştiriyor. Olaylar tona uyum sağlamıyor. Ton olaylara göre değişiyor ve böylece az önce bahsettiğim gibi çok fazla uçuk kaçık şey görme imkanımız oluyor. Bundan sonra her şey düzeliyor. Bir anda reytinglerde birinci oluyorlar. Emmy ödülü kazanıyorlar. Demek isterdim. Ama maalesef Parks and Recreation hiçbir zaman iyi reytingler alamadı. Dönemin iyi işlerinin üçte biri kadar bile izlenmiyordu. Tüm ekip bir sezon bitince acaba işsiz mi kalacağız, bu sezon son sezonumuz mu diye tedirgin oluyorlardı. Son bölüme kadar reytinglerde mücadele ettiler. Ortalamanın altında olan bu reytinglere rağmen NBC yine de her sezon başında bir sorgulasa da her seferinde diziyi devam ettirme kararı alıyor. Çünkü birinci olarak yeni bir dizi çekmek çok masraflı ve onun Parks kadar izlenebileceği bile garanti değil. İkinci olarak NBC kısa vadede çok para kazanamasa da diziyi bitirmeyi başarırlarsa sonradan başka ülkelere de satabileceğinin de farkındaydı. Üçüncü olarak dizi gerçekten çok prestijliydi. Hiç kazanamasa da 16 kez Emmy adaylığı, bir kez de Altın Küre kazanmışlığı var. Ha bir de hem konusundan hem de Amy Poehler'ın çevresinin geniş olmasından dolayı dizide Chelsea Peretti, Andy Samberg, Jon Hamm, Kristen Bell, Heidi Klum, John Cena, Bill Murray, Michelle Obama, hatta Joe Biden bile konuk oyuncu olarak yer alıyor. Ve ikinci sezonun da bitimiyle öyle güzel bir ritim yakalıyorlar ki günde bir sezon bitirdiğimi bilirim. Şu zamana kadar benim en sevdiğim sitcomlardan biri desem yalan da olmaz. Bu kadar güzel bir hikaye ve karakter gelişimi olan bir sitcom da henüz izlemedim. Şimdi bu kadar düşük reytingli bir dizinin dünya literatürüne bir şeyler kazandırmış olması da çok garip bir olay. İlki Galentine's Day diye bir şey var. Kadınların 14 Şubat'tan bir gün önce birbirlerini kutladığı bir gün. Diziden sonra bu dünyada yapılan bir şey haline geldi. Diğeri de Treat Yourself günü. Yani kendi kendine vakit ayırma günü. Dizide Tom ve Donna'nın her sene kutladığı bir gün. Bu da 13 Ekim'de kutlanıyor. Ha bir de dizi şu gif'i kazandırdı dünyaya. Evet, sanırım an itibariyle YouTube Türkiye'de bu diziden en detaylı bahseden kişi unvanını almış bulunuyorum. Ama daha bitmedi. Eğer bu tip videoları daha çok görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Parks and Recreation değeri ancak dijital platformlara geldiğinde anlaşılmaya başlandı. Bu da yaklaşık 10 yıl sonrasına tekabül ediyor. Eğer ilk sezondan sağ çıkmayı başarırsanız deli gibi keyif alacağınız çok güzel bir sitcom. Bizlere de çok güzel bir ders veriyor. Ne kadar işler yolunda gitmiyor gibi gözükürse gözüksün, ne kadar işe yaramıyormuş gibi gözükürse gözüksün, inandığınız yolda devam edin. Çünkü geç de olsa karşılığını alabilirsiniz. Bu kanalı ilk açtığımda videolarımın altında bildiğiniz görüntülenme yok yazıyordu. Ve bugün ise bu videoyu attığım tarihlerde 500 abonem var. Bunun için hepinize de ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. YouTube'u ciddi bir iş olarak görmedim ama video yapmaktan keyif alıyorum tabii. 500 abone küçük gözükse de bir odaya topladığınızda aşağı yukarı şöyle gözüküyor. Benim için de küçük bir rakam değil. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu tip videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.